Bugünkü kodlama dersimize hoş geldiniz. Bakalım yine yeni neler öğreneceğiz? Hep birlikte izleyelim, dinleyelim ve görelim. Çocuklar, burada bir bulmaca arazisini bulduk. Dümdüz ama yapıp ekip biçeceğimiz şeyler var. Bunlar çiftçinin yapacağı şeyler aslında. Çamur yığınlarını kaldırmak ve tüm delikleri doldurmak için yardım etmemiz gereken bir çiftçimiz var. Burada görebiliyoruz. Yeni bloklar bir kürek dolusu toprağı yığından alıp deliğe doldurur. Evet, biliyorsunuz bloklarla yönerge veriyorduk. Yenileri eklendi. Bakalım neler yapacak. Farklı boyutlarda yığın ve delikler olduğu için çiftçiye kaç kürek dolusu toprak atması gerektiğini söylemelisin. Birinin bize yardımımıza ihtiyacı var. Haydi bunu tamamlayalım. Merhaba, ben bir çiftçiyim. Çiftlikteki alanı ekime hazırlamak için düzleştirmemde yardımına ihtiyacım var. Beni bir toprak yığınına doğru hareket ettir ve kaldır bloğunu yığını kaldırmam için kullan. Evet, yeni gelen blok kaldır. Ne? Çalışma ekranımızda gördüğümüz resimde evet bir tarlayı görüyoruz. Ağaçlar var, çimler var, toprak. Bu yolun sonunda da bir kaldırılması gereken bir şey var. Bunun için ilerlemesini söyledim ona. Kaç kere? Dört kere ilerleyecek ve buraya ulaşacak. Ulaşınca ne yapacak? Bunu kaldır. Yani biz bir çıkarın şeklinde ifade ettik. Bakalım neler olacak? Evet, sonuna kadar gitti ve oradaki yığını kaldırmış oldu. Burada biz beş satır kodu yazdık. Devamı daha eğlenceli. Hemen onlara bakalım. Şimdi beni çukura götür ve doldur bloğunu kullanarak iki kürek dolusu toprak ile doldur. Şimdi bir tane ilerleyeceğiz. Aslında burada dikkatle baktığında karelerle bölünmüş olduğunu, yani birimlerle bölünmüş olduğunu fark etmem mümkün. İlerlediğimde bir kare, burada bir çukur görüyorum. Yanında da bir iki işareti var. Yani doldur. Bir kürekle dolmayacakmış bu. Kaç kürekle dolacakmış? İki kürekle. Ben bunu bir ilerleye eklemiş oldum. Bir doldur dedim. Bir daha doldur dedim. Bakalım ne olacak? İzleyelim. Bir tane gittim ve iki kürekle doldurmuş oldum. Sırada beni ne bekliyor? Haydi bakalım. Şimdi karşılaştığım manzarada ise beni toprak yığınına doğru hareket ettir. Ve olabildiğince az blok kullanarak kaç kürek dolusu boşaltmam gerektiğini söyle. Burada benzer bir e, tarlam var. Tarlanın belli bir bölümü. İlerleyeceğim ve bakın burada on rakamını görüyorum. on kez kürek alacağım, oraya yani çıkaracağım, boşaltacağım da düşünebilirsin. Bunu on kere böyle koymam mı gerekir? Yoksa ben şöyle bir şey öğrenmiştim. Neydi o? Bu pembeli kısmında bir yazı yazıyordu. Bu işlemleri boşluk kez tekrar yap. Şimdi ben bunu buraya koyduğumda bir tane ilerleyecek ve çıkarın diyecek. Bakalım ne olacak? Bir izleyelim. Bir tane gitti.
Olmadı. Bir sorunumuz var. Nedir o? Burada hala beş tane daha kaldı. O yüzden ben buraya beş değil de en başında olduğu gibi on yazmam gerekiyordu. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Bakın burada bu yığının yanında on rakamı yazıyor. Demek ki on kürek dolusu benim bunu çıkarmam gerekiyor. Azaltmam gerekiyor yani. Buna göre verdiğim yönergede bir tane ilerle. Bu işlemleri on kez tekrar yap. Hangi işlemi? Pembenin içinde ne var? Bir kez çıkarın, yani kürekle oradan yığını çıkar anlamını taşıyor. Bakalım ne olacak? Gördüğünüz gibi on kürekle on kez aynı işlemi yapınca tarlam yemyeşil oldu. Sırada beni ne bekliyor? Haydi bakalım. Şimdi ise dört toprak yığınını kaldırmama yardımcı olabilir misin diye soruyor. Hmm, tabii ki olur. Neden olmayayım? Ve bir ipucu vermiş yanında. Mümkünse tekrarla bloğunu kullan. Çünkü burada benzer bir işlem var. Öyle değil mi çocuklar? Ne yapacak? Önündeki bir tane var. Onu çıkaracak. Sonra ileriye gidecek. Sonra sola dönecek. İleriye gidecek. Çıkaracak. Bu şekilde bir döngü var. Bakalım doğru mu yapmışız? Dikkatli izleyelim. Çıkardı, ilerledi, çıkardı, sola döndü. Bakın burada yaptığım işlemi tekrar göstermek istiyorum. Kodu bir görüntüleyeyim sizlere. Yazdığımız kodlar burada. Harf, rakam ve sembollerle ifade edilen kodlarımız bu şekilde. Bloklarla ne ifade ettim ben? Öncelikle yapacağım şey şuydu. Başa alıyorum. Pozisyonu başa alalım. Bulunduğu yerde bir rakamını ifade eden bir yığın var. Önce onu çıkaracağım. Sonrasında ilerleyeceğim. İlerledikten sonra sola döneceğim. Yönüm yığına doğru. Sonra bunu çıkaracağım. İlerleyeceğim. Sonra sola döneceğim. Çıkaracağım. Bu şekilde devam ettiğinde döngü aynı yere varmış oldum. Sevgili çocuklar, burada ise delikleri beş kürek dolusu toprakla doldurmam için bana yardım et diyor çiftçimiz. İpucu vermiş. Süresince bloğunun içine tekrar bloğunu yerleştirebilirsin. Bakın bir şey daha öğrendik. Burada şunu söylüyor. İleride yol olduğu sürece yap. Yani gidebildiğin kadar, mesela burada yol bitiyor çocuklar. Oraya gidene kadar bu işlemi yapabilirsin. Önce bunu koyduk. Sonrasında ileriye yol olduğu sürece ne yapsın? İlerlesin. Peki dümdüz gitsin mi? Burada beş kürek dolusu toprakla doldurmam gereken çukurlar var. Burada ne yapacak? Bu çukura gelince doldur. Peki bu çukuru bir tane doldursak yeterli mi? Hayır. beş kürekle doldurmam gerekiyor. O yüzden bu işlemi beş kez tekrarla. Hangi işlemi? Bir kez doldurma işlemini. Yani gidebildiğin kadar git. Giderken de gördüğün çukuru beş kez doldurarak git demişiz. Bakalım doğru mu? İzleyelim.
Evet, yine ekinlerimiz yemyeşil hal aldı. Tebrikler bir daha. Devam. Geç saatlere kadar çalışıyorum. Yani dışarısı karanlık ve yığınların ne kadar geniş olduğunu söyleyemem. Ama süresince bloğunda eskiden olduğu kadar seçeneğine sahip değilim. Beni alanda hareket ettir ve bir yığın varsa onu kaldır. İşte bu sorunu çözmem lazım. Nasıl çözebilirim? Bakalım. Elimde ne var? Burada gidebildiğince ileride yol olduğu sürece yap. Bu doğru. Bunu yapalım. Ne yapacak? İlerleyecek. İleride yol olduğu sürece yap. İlerle. İlerlemeyi yap. Sonrasında ise eğer, bakın eğer bloğu eklendi şimdi. Burada görebiliyor musunuz? Görebiliyorsunuz. Eğer bir yığın var ise, bir delik var ise ya da öndeki bir öndelik, öndeki bir yol var ise seçeneklerim var. Benim derdim ne? Yığın. Toprak yığınını kaldırmak. Bu toprak yığınını kaldırmak için yönerge veriyorum. Eğer bir yığın var ise ne yapman lazım? Bir kürek dolusu çıkarman lazım. Neden? Çünkü buradaki yığınların yanında bir rakamını görüyorum. Demek ki bir kürek kadar kaldırabildiğimde bu yığınları kaldırmam mümkün. Nasıl mı? İzleyerek görelim. İşte böyle. Dört satır yazdık ama bir sürü iş yapmış olduk. Dışarısı hala karanlık. Beni alan boyunca ilerlet. Önümde bir yığın varsa o yığını kaldır. Eğer bir çukur var ise çukurun içini doldur. Hmm, bir ipucu vermiş. Eğer bloğun üzerinde seçeneklerin aşağı doğru açılan menüsünü kullan. Bakın az önceki eğer bloğu vardı ya. Bakalım orada ne diyordu? Bir yığın var, bir delik var. Yani yığın varsa onu çıkaracağız, kaldıracağız. Bir çukur ya da delik varsa onu da doldurmamız gerekiyor. Öyle değil mi? Şimdi şu pembe blokta ileride yol olduğu sürece ilerlesin. Önce onu koyduk. Sonrasında eğer bir yığın var ise o yığını çıkar dedik. Ya da eğer bir delik var ise de o deliği doldur dedik. Bakalım ne demişiz, iyi mi demişiz? Hep birlikte izleyelim. Tebrikler bir A sınıfı. Burada altı satır kod yazmış olduk ve çiftçimizi ulaştırdık.